Dini Hikaye ibretlik kıssa. Yeter ki istemesini bil. Eshab'dan Enes bin Malik R.D. anlatıyor. H.Z. Peygamber'in S.A. ve ashabı içinde Ebu Malek diye birisi vardı. Bu zat, Şam ile Medine arasında tüccarlık yapardı. Kendisi Allah Teala'ya tevekkül ederek bir kafileye katılmaz kendisi, yalnız gidip gelirdi. Bir defasında Şam'dan Medine'ye doğru gelirken önüne at üzerinde bir hırsız çıktı. "Dur dur," diye bağırdı. Tüccar durdu ve hırsıza, "İşte malım, al senin olsun, beni bırak," dedi. Hırsız, "Ben malı istemiyorum, seni öldürmek istiyorum," dedi. Tüccar, "Beni öldürüp eline ne geçecek? İşte malım, senin işine yarar, al da beni bırak," dedi. Hırsız aynı sözleri tekrar etti, onu öldüreceğini söyledi. Tüccar, "Öyleyse bana biraz müsaade et de bir abdest alıp namaz kılayım, Yüce Rabbime dua edeyim," dedi. Hırsız, "İstediğini yap," dedi. Ebu Malek, abdest aldı, sonra namaz kıldı, namazdan sonra ellerini açtı ve şöyle dua etti.
Şu anda darda kalmış kula kim yardım eder? Dedi. Ben Yüce Allah'tan o hırsızı öldürme işini bana vermesini istedim, izin verildi ve sana yardıma geldim. Ey Allah'ın kulu, şunu bil, kim başına gelen her türlü sıkıntı ve musibette senin yaptığın dua ile dua yaparsa, Allah Teala onun sıkıntısını giderir, kendisine yardım eder. Bu tüccar sağ salim Medine'ye döndü. H.Z. Peygamber, S. A. V. Yanına geldi, başından geçenleri ve yaptığı duayı kendisine anlattı. H.Z. Peygamber, S. A. V. ona, Allah Teala sana kendisiyle dua edinince kabul ettiği, bir şey istenirse verdiği güzel isimlerini öğretmiş, buyurdu. Ateşin Yakmadığı Aşık, Dilaver Selvi, Semerkant Yayınları. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.